Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 14 Eylül Pazar İstanbul Veliefendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu pazarlar arkadaşlar. Öncelikli olarak bugün iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Tabii ki İstanbul dışında bir de Adana programı var. Ve 10 koşuluk program. Bayağı da bir zorlu program gözüküyor arkadaşlar. En azından bunu da söyleyeyim. İstanbul'da yine güzel yarışlar var. Birbirinden iddialı yarışlar var. Arkadaşlar bugün ben 7. koşuda 9 nolu Şen Alptu, bu turbo temsilcisi Ali Yıldız'la start alan Safkan aradan sonra bir yarış gördü. Güzel bir 5.lik elde etti. Bu sefer grup yarışı değil de kendine uygun bir rakipler seçti. Çalışmaları da bayağı da arttırdı. En azından bu yarış gördükten sonra iki tane güzel bir galobu da var dereceli. Yani bu zaten gücü bu grubun üzerinde. Çünkü grup yarış koşan bir safkan. Bence de en güzelini yaptılar. Böyle bir yarışta kazanıp güzel bir moral elde edip daha sonra tabii ki hedefleri yüksek bu safkanın. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. Güzel bir yarış olacak. Programlar artık ateş gibi yakıyor. Dün de söyledim. Artık bu Eylül ayına yani ilkbahar, yaz derken sonbahar mevsimine girerken artık mevsimlerin de yavaş yavaş yağışlı dönemleri geliyor. Hatta yağan yerler de oluyor. O yüzden böyle pistlere de dikkat edin arkadaşlar. Çünkü pistler yağıştan sonra her türlü gidişatı değiştirebiliyor. O yüzden zor durumda kalmayın, mağdur durumda kalmayın. Eskiden sürekli söylüyorum aynı şeyleri tekrarlıyorum çünkü izlemeyen arkadaşlarımız oluyor. Daha önce yağmurlar ağırlaştı falan bir şey oldu derken at sahipleri atlarını eğer iyi koşamayacağını bildikleri zaman da çıkartıyorlardı. Ama şimdi öyle bir şey yok. Artık yani pist değişmiş, taşta koşmuş, mıcırda koşmuş hiç fark etmiyor. Yani koşturtuyorlar. Olan hep yarış severi oluyor. O yüzden sürekli de ben bunu söylüyorum. Mağdur duruma düşmeyin. Tabi bakıyorsunuz normal pistte favori olan isim yarıştan çıkmayınca öteki piste geçince de yine favori gözüküyor. En fazla hani bir iki safkan yanına ilave ediliyor. Ama geri kalan şansı aslında yükselen safkanlar da bir anda gözükmüyor. Yani bu da haliyle geldiği zaman da altınları, oyunları, bütün bahisleri daha da yüksek seviyelere çıkartıyor. O yüzden bu tür şaşırtmacalar bizleri yanıltıyor. Bakın Amerika ne güzel. Yağmur yağdı mı hemen tıpır tıpır adamlar atlarını çıkartıyor. Ya 15 at koşan yerde bir bakıyorsun 4 tane at koşuyor, 5 tane at koşuyor. Hani adamlar 6. 7. olsa yine ikramiye alıyor. Orada öyle 8. ikramiye, 9. ikramiye alıyor. Ama adamlar koşturtmuyor. İşte bakın böyle bir düzen burada da olsa en azından yarışseverler mağdur duruma düşmeyecek. Ha, bizimkiler fark etmiyor. Pist değişmiş, değişmemiş hiç sıkıntı yok. Bizim at her yerde koşar. <laughs> Kahramanlık bizde bitmez arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Böyle pist değişikliklerinde gaza gelip de dikkat edin. Ama zaten bu at iyi, bu pisti de iyi koşar deyip de hataya düşmeyin. Ama koşanlar da var. Ama böyle ters döşenler de var. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.